Tavsiye defterinden merhaba. Bugün size fotoğrafla ilgili güzel tavsiyelerde bulunacağım. Ee, özel bir başlığım var. İstanbul'a dünyanın herhangi bir yerinden gelen fotoğrafçılar İstanbul'da nereleri fotoğraflamalılar, hangi kadrajlarda durmalılar, günün hangi saatinde nerede bulunurlarsa gerçekten enfes fotoğraf çekebilirler. Bunlardan bahsedeceğim. Ee, şu an bulunduğum noktayı bilerek ve isteyerek tercih ettim. Çünkü gerçekten İstanbul'un en güzel, en şık manzaralarından bir tanesinin önündeyim. Hepimizin bildiği Ortaköy Camii arkamda. Ee, Ortaköy'deyim ve Kabataş Lisesi'nin iç bahçesinden size sesleniyorum. Bir fotoğrafçı İstanbul'da nereleri fotoğraflamalı, hangi kadrajlarda bulunmalı sırayla söyleyeceğim. Bir tanesi şu an arkamda bulunan Ortaköy Camii ve bu kadraj. Biraz e, geride kalan, halkın da rahatlıkla girip gezebildiği, turistlerin de uğrayabildiği bir noktamız var. Oradan da rahatlıkla çekebilirsiniz. Geniş açı bir lensi tavsiye ederim o noktadan. E, bulunduğumuz noktadan elli milim yeterli olabilir. Diğer nokta, yani İstanbul'un manzara terası diye adlandırabileceğim ikinci noktamız, hepimizin çok sevdiği bir kadraj. Ee, Kız Kulesi'nin hemen önünden, daha doğrusu Üsküdar sahilinden Kız Kulesi'ne baktığımız bir nokta var. O noktadan önde Kız Kulesi, arkada tarihi Yarımada, Sarayburnu, e, Topkapı Sarayı, hemen arkasında Ayasofya, hemen arkasında Sultanahmet'in olduğu güzel bir kadraj. Daha geniş aldığınızda da Süleymaniye Camii ve Fatih, neredeyse Edirne Kapı'daki Mihrimah Camii'ni gördüğümüz tarihi Yarımada kadrajı. İkinci kadrajım bu. Bir diğer üçüncü kadrajım Taksim Meydanı'ndaki The Marmara Oteli'nden, otelinin çatısından daha doğrusu, önde Galata Kulesi ve arkada Süleymaniye Camii'nin olduğu enfes bir kadraj var. Özellikle gün batımı saatlerinde çok keyifli bir manzara e, imkanı sunuyor size. Burayı mutlaka fotoğraflamanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer kadrajımız tarihi Yarımada içerisinde yer alan, hepimizin Yangın Gözetleme Kulesi diye bildiğimiz İstanbul Üniversitesi iç bahçesinde yer alan Büyük Gözetleme Kulesi, İstanbul'un silüeti içerisindeki tarihi çıkıntılardan bir tanesidir. Çok değerli bir yerdir. Bir diğer nokta hemen arkamda bulunan, karşı yakamızda bulunan Kuleli Askeri Lisesi Çengelköy taraflarında, e, özellikle Çengelköy'de Sultan Vahdettin Köşkü'nün olduğu tepe kadrajından önde de Boğaziçi Köprüsü, hemen arkasında da tarihi Yarımada'nın olduğu enfes bir kadraj vardır. E, bazı kadrajları bulmak için bazen bir binaya, bir binanın çatısına çıkmanız gerekebilir. Bazen de bir ağaç tepesine e, çıkmanız veya bir vinç kiralamanız gerekebilir. Bahsettiğim kadrajda öyle. Yani ben bir ağacın tepesinden çekmiştim. O ağaç sonrasında kesildi. Sonrasında vinçle denedim ama bulunduğum nokta biraz lokasyon olarak çok e, stratejik bir noktaydı. Oraya izin de vermediler. Yani bazı kadrajları çekerken zorlanacaksınız. Bir diğer kadrajımız Sultanahmet Camii Minaresi'nden Ayasofya, Ayasofya Minaresi'nden de Topkapı Sarayı'nın Adalet Kulesi'nin önde gözüktüğü ve arkada köprünün olduğu kadrajlar. Bunlar da enfes e, fotoğraflar veren yerlerdir. Bütün bu kadrajlarda, bütün bu noktalarda günün farklı saatlerine, özellikle mesela Kız Kulesi'ndeyseniz, Kız Kulesi'ni önde çekecek, arkada tarihi Yarımada'yı çekecekseniz kesinlikle günün her saatini değerlendirebilirsiniz. Genel alışkanlığımız gün batımlarında e, orada fotoğraf çekmek. Bilin, herkes gün batımında fotoğraf çekiyorsa siz başka bir saati tercih etmeyi deneyin. Mümkünse gün doğumunda orada olmaya çalışın. Gün doğumunda güneş arkanızda kalacaktır ama parlament mavisi bir Işıkla aydınlatılmış bir Kız Kulesi ve arkada enfes bir İstanbul görebilirsiniz. Senenin farklı mevsimlerini, kar yağdığı zamanları, yağmur yağdığı zamanları, gökyüzünde şimşek çaktığı, bulutların olduğu zamanları değerlendirirseniz sıra dışı fotoğraf çekme imkanınız, şansınız da artacaktır. Bir diğer ve çok önemsediğim kadrajlardan bir tanesi de Gebze Harem yolu üzerinde araçla biraz gidip Siyami Ersek Hastanesi'ni geçtikten hemen sonra yer alan üst geçide çıkıp orada bir üst kadrajla önde Marmara Üniversitesi'nin e, Mühendislik Fakültesi, Tıp Fakültesi'nin, Eczacılık Fakültesi'nin, Hukuk Fakültesi'nin olduğu e, tarihi binası, arkada da yine mükemmel minare çıkıntıları, e, kubbe çıkıntılarıyla yer alan tarihi yarımadanın olduğu bir kadraj vardır. Hemen hemen günün her saatinde değerlidir. Parlak gün ışığının olduğu gündüz on bir, on iki, bir, iki gibi saatlerdense gene de sabah erken veya gün batımları saatini tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Minareler en güzel kadrajların olduğu yerler İstanbul için özellikle. Bunlarda tabii ki temel çözmeniz gereken bir problem var. İzin almalısınız. Camiye elinizi kolunuzu sallayıp girdiğinizde güvenlik görevlisinden, müezzin veya imam efendiden izin almadan çıkamazsınız. Onlar da zaten izinlerin kendilerinde olmadığını söyleyeceklerdir. Öncelikle bu tarz bir vakit kaybı yaşamamanız için hemen ya ilçe müftülüklerine ya da Süleymaniye Camii'nin hemen arkasında yer alan İstanbul Müftülüğü'ne uğrayıp yazılı bir izin kağıdıyla başvuruda bulunmanız gerekiyor. Hepsi için izin vermeyeceklerdir. Bir bütün yıl için izin vermeyeceklerdir. Hangi cami için izin isteyecekseniz onun için bir izin ve bir hafta gibi kısa bir süreliğine bir izin vereceklerdir. Bu da çok değerli çünkü öbür türlü e, sehpa kuramayacaksınız, ışık kuramayacaksınız, minareye çıkamayacaksınız. Hani bir planınız, bir projeniz varsa bütün İstanbul'u gökyüzünden, minareden çekeceğim diyorsanız zaman kaybetmemek için önden bütün izinleri almalısınız. İstanbul çekmekle bitmeyen bir şehir. Milyonlarca kez fotoğraflanıyor. Kız Kulesi'nin o bahsettiğim kadrajının belki yüz binler, yüz milyonlar insanlar bugüne kadar çektiler. Bunlardan bir tanesi siz olacaksınız. Temel tavsiyem kadrajda farklılaşmanız, zamanda farklılaşmanız, farklı ışık kaynakları, farklı kurgular değerlendirmeniz. İstanbul harikulade bir şehir. Senenin her mevsimi, her kadrajı değerli. Mümkünse tarihi yarımada, mümkünse geçmiş yüzyıllarla bağlantılı olan açılar çok değerli. Kaçırmayın, çekin, keyifle tasnif edin, arşivleyin.